Kefaret yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Sinan ve Zeynep ayrılmasın diyenler yorum yazsın, kaç kişiyiz görelim. Dizinin yeni bölümünde Zeynep çocuklarla mutluluk içerisinde kucaklaşırken Ayşe Sude'yi almak için gelir. Ayşe yeni evi kendisine göre ayarlarken Münevver Ayşe'ye Sude'yi aldığı için oldukça öfkelenir. Öte yandan Sinan ve Zeynep yakınlaşırken Zeynep'ten "Ben sana sadece aşığım" cümlesi duyulur. Zeynep Selena'dan kurtulur ancak Ayşe Hanım Sude'yi Zeynep'ten ayırmak ister. Sinan evliliğini zorlayacak yeni bir operasyona başlar ve Meltem hayatını düzene sokmaya çalışır. Arzu gözden uzak bir köy evinde sığınacak bir yer bulur. Münevver ise Kadir'den ayrılmaya karar verir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.